Merhaba arkadaşlar, biz geldik. Bugün yapay kar yapacağız. Değil mi Doruk'cum?
Evet.
Hadi bakalım başlayalım. Şimdi ben bunları makasla keseyim.
Şimdi yap.
Sen kesme.
Ben tek.
Hayır, ben keseceğim. Çünkü sen daha küçüksün.
Mutluluktan dört kişiyi.
Tamam, dur bakalım, bunları bir keselim.
Ama
Bu bezin içindeki bu maddeyi böyle bardağımıza koyacağız.
ben tutayım mı?
Koy bakalım. <laughs> Ne yapıyorsun? Tamam, bu bezimiz bitti. Tamam. Tamam.
Tamam.
Bu da oldu arkadaşlar. Şimdi gelelim bir diğer aşamamıza. Bunları böyle didik didik, böyle küçük küçük ayıracağız. Tamam. Bunlar oldu. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun?
Ne yapıyoruz?
Tut benim elimden. Beraber suyu yavaşça dökeceğiz. Tamam mı? Yavaş.
Şiş yapıyoruz bir şişi.
Burayı da döktük. Dur bekle bakalım. Oldu galiba Doruk. Dur bakalım, biraz daha dökelim. Tamam, bu kadar yeterli.
Güzel. Hayır, hayır.
Tam kar havasında oldu artık.
Ay etmişim da tutuyordu.
Çok güzel oldu. Aynı kar gibi oldu Doruk.
Evet. Hadi.
Bakalım kar topu gibi olacak mı? Oldu. Aynı kar topu gibi oldu. Bence çok güzel oldu Doruk. Tamam Doruk'cum.
Tamam.
Bu oldu.
Tüte.
Hoşçakalın. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.